Varis bacağımızda kanı devir daim etmekle görevli toplar damarlarımız vardır. Bu damarların etkin çalışmamasıyla, kanın bacağımızda birikmesiyle damarların genişlemesi ve belirgin hale alması varis şeklinde adlandırılır. Varis toplumda çok sık görülür. Dünyada 4 kişiden birinde varis vardır. Görülme sıklığı çok yüksektir ve genelde ihmal edilen bir hastalıktır. Varis daha çok bayanlarda karşımıza çıkar. Erkeklerde de yine görülür ama bayan insidansı 3 kat daha fazladır erkeklere göre. Uzun süre sabit oturarak çalışanlarda ve uzun süre sabit ayakta duranlarda risk daha fazladır. Bu meslek grupları banka çalışanları, ofis çalışanları, ayakta sabit ders anlatan öğretmenlerimiz, aşçılar, tezgahtarlar gibi gruplardır. Onun haricinde ailede varis olanlar risk grubu olarak daha yüksektir. Damarların içinde bulunan kapakçıkların aileden gelen genetik kodla daha zayıf olması varisin görülme sıklığını arttırır bu kişilerde. Sıcak iklimde yaşayanlar, çok sıcak suyla banyo yapma alışkanlığı olanlar, kaplıca alışkanlığı olanlarda da risk yüksektir. Giyim tarzı olarak dar kıyafetler, yüksek topuklu ayakkabılar da yine varisi tetikleyen kıyafet seçenekleridir. Uzun 5 santimi aşan topuklar bacağın baldır kaslarını devre dışı bırakarak kas grubunun damar desteğini azaltır ve varis oluşumunu tetikler. Yine korse giyilmesi veya çok dar kot pantolonlar, dar badiler giyilmesi de kanın dönüşüne blokaj yaptığı için geride kanın birikerek varis oluşmasını tetikler. Varis birkaç tipi vardır. Bunlardan bir tanesi kapiller varis, kılcal varis dediğimiz ince, morumsu renkte, hastanın varis mi değil mi tam olarak ayırt edemediği, acaba çatlak bu varis mi diyerek karşımıza geldi morumsu kılcal varisler. Bunlar hastaya çok fazla şikayet yapmaz ama hasta görsel olarak onun farkına vardığı an kendine güvensizlik, psikolojik boyutta sıkıntılar yaşar. Orta boy varisler biraz daha artık kabarık olmaya başlamıştır. Hasta bazı bulgular hisseder, buna bağlı bazı şikayetler başlar. Daha büyük damar yetmezliklerine bağlı olan varislerde daha çok kabarık olan, hastaya evet benim varisim var dedirten büyük çapta varislerdir. Her hastada birkaç tip varis bir arada olabilir. Hastamız geldiği zaman biz onun muayenesi sonucunda gerekli olan tedavi seçeneklerini birlikte karar veririz.